Gitti o. Ha? Geldi geldi geldi. Öldü herhalde. Bir tane daha oluyordu ya. O gitti. Ses gelir mi?
Bu canlar şu an Antep'e çıkacak hemen Gaziantep'e. Araba geliyor. Sevgi durağı Ömer kardeşimizi aldı. Kliniğe aldıracak. Bunların durumu iyi. Yemek yiyor. Ama sadece bu serum falan takıldı şu an. Sıcak ortamda tutuyoruz. Sıcak su falan koyduk. Gaziantep'e gidecek hemen şu an. Oradan yuva bulundu ve klinik olacak. Sevgi durağı Ömer kardeşimiz var. O sahip çıktı bunlara.